Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün soloyum. Tek başımayım. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bunların dolaşımı edit arkadaşlar. Bizim dolaşımımız Gatot. Gerçekten farklı bir pikler oldu ama güzel maç olacağına benziyor. Bakalım. Bakalım kardeşim. Şöyle blue buff'ımıza gidelim. Bugün tarla kuşuyla girdim. En sevilen kostüm sanırım tarla kuşu arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bilmiyorum. Sizin en sevdiğiniz kostüm ne? Hadi bir anket yapalım bakalım yorumlarda.
Hepsini ez ve geç.
Sayacağız. Tek tek sayacağız arkadaşlar. Öbür videoda söyleyeceğim şu kostüm daha çok seviliyormuş diye. Herkes sevdiği kostümü yorumlara yazsın bakayım. Kimi tarla kuşu, kimi can kurtaran, kimi adalet, kimi Mikasa, kimi aspirant. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes elini on saniyeliğine bir yorsun. Vallahi merak ettim. Ben tarla kuşu diye biliyorum en sevileni. Bakalım hangisi en çok olacak. Tek tek sayacağız arkadaşlar. Lütfen herkes yazsın ki doğru bir anket olsun. Eksik anket olmasın. Ben de o kostüme daha çok önem vereceğim.
Fazla ileri gittim.
Çok gelenle daha çok çekeceğim. Söz. Bakalım redden başlamamış arkadaşlar.
İlk kan.
Şuradan bir tane var ya, büyü çıkalım, tamam mı? Gusion geldiği zaman sıkıntı yaşamayalım hocam. Çünkü ağır bir hasar bir anda yiyip ölebiliyorum. Biliyorsunuz Fanny birazcık kırılgan ama burada gelmeyeceği belli. Bir base atalım. Kendi redime gitmiş desem Gatot oradan görüş verdi. Yok. Nerede bu çocuk? O midde. Gitmemiş red'e. Ama Selena'yı düşürdüler. Tamam hocam. Olsun hocam. Sıkıntı yok. Hallederiz bakalım. Yani önde başladık mı sayılmaz pek ama yani sayılır da redini çaldık çünkü. Başka da bir şey olmadı olay. Üst taraftan bir oo, olaylar oldu. Kardeşlerimiz sanırım birazcık kızgın mı, bana mı öyle geliyor? Daha dur karşılaşmadık bakalım. Bir de biz karşılaşalım şunlarla. Moskova üstte kulenin gold'unu sömürüp attı. Oo, bu benim şeyimi alıyor. Pençemi atarım. Kardeşim hayırdır ya? Valla ne bu özgüveniniz sizin ya? Allah Allah. Bu kadar da değil yani be. Bu kadar fazla gelir yani. Bir tane bir yedi deniz çıkalım. Onu bile tamamlasam şu an size yeter. Saat bildirmeye yeter bakalım.
Fazla ileri gittim.
Gusion he? Gusion'un redini çalınca o da benim ormana girdi arkadaşlar ama hiçbir şekilde dezavantaj oldu yani. Avantaj sağlayamadı. Nerede bu çocuk? Burada mı? Öyle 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 öyle. Olamaz ya. Vallahi olamaz ya. Tamam bu bende kalsın bari de içimde kalmasın. Kill. Bak ama ayıp ediyorsunuz ha. Açlıktan kim ölmüş demeyin. Ölen ola <laughs> Ölen olabilir. Doğru. Tamam açlık yapın madem, ne yapalım. Herkesin karnı doysun.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Alalım bakalım blue'umuzu. De benim bir yerlerden kill toplamam lazım arkadaşlar. Yoksa birazcık geriden geleceğiz ve herkese tek atamayacağız. Bilmiyorum nasıl olacak. Dur bakalım bir. Şöyle Gus'a birazcık yönelik oynasam bence güzel olur.
Beni görmedin. Sadece uçan bir kuşum ben.
Harit. Harit buradayım hocam. Ben de buradayım. Ama bir kill verin artık bana be. Ama olmaz ki kardeşim. Bu nasıl hayat? Bu nasıl yaşantı? Vallahi billahi böyle olmaz ya.
Abicim bir kill'le başladık ya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Dakika iki. Rakip birazcık kendini koruyabiliyor. Güzel hocam. Severiz. Böyle rakipler olduğu zaman daha da mutlu oluyorum. Dün Fidra atmıştı karşıya. Ben de fark ettim. Ben de fark ettim ama ne yapalım be koçum. Turtle'dalar. Vallahi şöyle yapacağım.
Gözün nerelerde senin?
Şöyle şuradan. Aa, bana kill kaldı. Turtle bizim Selena da kaldı. Bu nerede? Şöyle. Hocam o önemli değil. Çok ben alacağımı aldım ama salmayalım bunu ya. Ultiyle mi atlayayım illa? <laughs> Tamam. üç kile çıktık. Tamam abicim. Bak burada çok fazla avantaja geçtik ve Gus'u felaket derecede düşürdük arkadaşlar. Gerçekten bu dakikadan sonra Gusion zor toparlar.
Bir yer
Buna hep beraber eminiz artık. Videoya beğeni istedim bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten şu kanalın keşfetini açalım artık ya. O kanal vallahi ölü duruyor kardeşim. Bir benim kanalım ölü duruyor, bir de S ile başlayan kişinin kanalı ölü duruyor.
fazla ileri
Yani hani ismini söylemek istemiyorum.
havada nasıl dans edileceğini sana göster.
S E N diye biliyorsunuz zaten o kişiyi. Yani ne gerek var ki ölü durmamıza? Biz de toparlanalım artık da daha mutlu mesut videolar çekelim. İki video atacağım günde, kanal toparlanmasını bekliyorum sadece.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Sadece toparlanmasını bekliyorum. İki video atma sözünün ben de farkındayım kardeşlerim ama bu şekilde düşük beğeniler beni zarara uğratıyor. Hadi hadi helalsin. Lancelot gibi oynadı. Güzel, böyle senaryoları seviyorum arkadaşlar. Üst tarafta Moskova pek gidemedim ama çünkü biz de yani boş gezmedik.
Adım at, tutun.
Sürekli ormanlarına yönelik falan oynadık. Hmm, edit. Bunlar Moskova nerede? Burada gördü artık ormanın girdiğini. İlla bulaşacak. Bunlar böyle sapık arkadaşlar. Bir bunlar bir Hildalar. Genelde sapık oluyor. Özellikle Hildalar tabi.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Hocam ne belaymışsın be. İlla çime girecek bakacak merakla ha. Ama edit gibi bir tankım seros olduğu için şu an patküt kesemedim onu orada. Allah Allah bu çocuk. Hmm, mepek mi hocam? Yani o kadar da emin atlamazsın hani. Çime bakarsın görüş alırsın da. Hani o kadar da emin skill atmazsın çime. Bilemedim hocam. Bilemedim. Mepek mi değil mi çözemedim. Vallahi ben de çözemedim. Neyse redimizi alalım.
Arkadaşın katledildi.
Denemiştir diyelim.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şeyi kastırmamanız gerekiyor ya. Brody düşme lan. Düşme. Düşmedi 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 değil mi? Kesin onu. Helal helal, güzel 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 arkadaşlar güzel. Ya bu çocuk bak burayı yardı attı ama bak bunlar da sıkıntı. Bunun ultisi yok mu hocam?
Saldırı altında.
Ne oldu oğlum, ultisi yokmuş adamın lan. Ben ultisi vardı diye çok ciddi dalmadım. Keşke doğru düzgün kesmeyi oynasaydık da blue buff'ım yok.
Harika oyun.
Blue'umuza bir bakalım derken abicim ya Moskova almış ya oğlum. Lan sen buraya na nasıl gelebiliyorsun ya? Abi hiçbir takım gerçekten bu olayların farkında değil yani. Adam T'ye buraya gelmiş benim Blue'umu alıyor ya.
Buna bu cesareti verenler utansın. Birisi de benim.
Sürpriz bir saldırıya ne der?
Birisi de benim. Ben de o cesareti verdim. Oynamadık çünkü çocuğa. Bu ne yapıyor abicim? İlla kill alacak. Varmış ultisi. Tamam çıkalım. Blue buff'ım yok arkadaşlar. Bak bu kötü oldu.
Arkadaşın fazla ileri
Moskov kill aldı şu an. Evet, oyun sıkıntıya girmemişti ama girmeye başlıyor. Girmemişti ama gerçekten de sıkıntıya düşeceğiz gibi.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Birazcık bak şimdi modum düştü ama benim Blue'mu almak ne haddinize. Evet. Bunu soracağım. Tabii ki de soracağım değil mi? İnşallah soracağız. <laughs> Moskova iyi kasmış arkadaşlar. Bir tane de antik zırhın parçasını çıkmış. Kendini koruyabilmek için benden ki koruyacaktır.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bayağı fayda sağlayacak bu ona. Güzel avantaj yapmışlar. Turtle da aldılar. Rakip toparladı.
Bir kule yıktı.
Hmm, işte. Kardeşim var ya, ipin ucunu böyle az bir şey salmaya gelmiyor. Bak rahatımıza birazcık bakalım dedik. Bunu almazsam olmaz. Bunu almazsam gerçekten sıkıntıyı ben çekeceğim. Rahatımıza bakamıyoruz ki abicim yani. Ne güzel toparlamıştım ben.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Gusion gel. Ya benim blue buff'ım da çıkıyor. Bu benim blue buff'ımı oynayacaklar yine muhtemelen. Muhtemelen çünkü görüşünü aldılar. Moskova da orada. Ya Gusion gelirse de keserim ama. Yok abi ben bunu var ya alayım. Küçüğünü de buna bırakayım. Tamam, bunlar benim blue buff'ımı oynuyorlar zaten şu an gördüğünüz üzere. Tamam. Benim avantajım olacak çünkü onlar küçüğünü de alacak muhtemelen. Fakat ben küçüğünü bırakıyorum. Onun buff'ı yenilenmeyecek. Evet, onlar küçüğünü aldılar. Işık söndü. Sizin de ışığınız söndü. Koçum sizin de. Gel bakayım. Sen kaşındın aynen. Yani benim blue buff'ıma falan öyle oynamak. İnan ki yani inan ki senin işin değil kardeşim. İnan ki bir beş yaptık seni ya. Takımının desteğiyle çocuk geliyor buff'ımı alıyor. Helal olsun. Helal olsun helal.
Seni görmedim.
Keselim minyonları.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Oyunun akıbeti sıkıntılı hocam. Brody ne yapıyorsun orada? Gel tamam split'i biz atarız yani. İyi de kasmışsın. Birazcık iş görmen lazım. Yeah. Sıkıntı yaşamaya başladık. Gelin bakalım. Şimdi bir de ben şöyle dalalım size. Oo, ultisi varmış.
Adım at.
Yokmuş lan. Ben ulti açtı zannettim şey. Ee, Argus. Hocam bir öl hadi artık. Beni uğraştırma.
Geçti.
Seni kesemem tabii ki de.
Bir kule yıktı.
Neyse tamam. Kule bakımından önde değiliz arkadaşlar. Öndeyiz gibi gözüküyor ama mid tarafımız yarılmış atılmış.
Nerelerdesin? Ben buradayım.
Yani mid en önemli kulelerden şu an koridor olarak. Mid'i verdiysek almamız da gerekiyor. O bakımdan önemli. Avcı darbesini çıkan da hızlı bir tek atalım. Daha senin işin yok o redle kardeşim. Daha işin yok senin.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Sonra inşallah sonra. Fanny video çekiyor. Belli ki oyun fokusu sıfır. Vallahi sizin poponuzu taşımakla uğraşıyorum ama.
Senin yanında savaşacağım ama
Sen bilirsin yani oyun fokusum sıfırmış ha. Gerçekten garipsin. Bu kadar aptal olmasaydın keşke.
Oyun fokusum sıfırmış arkadaşlar benim. <laughs> Full fokus oynayan ben.
Ee, dikiş işi
Ormanı yaşatmadık karşısını. Bilmem ne yapmadık yani.
benlik değil.
Sen de bir garipsin ama neyse hadi bakalım. Dur hocam. Dur hocam. Moskova oradan araya girdi. Onunla arada dövüşmek şu an benim için sıkıntı yaratır. Hızlı tek atmam gerekiyor ona.
Sürpriz bir saldırıya ne?
Bekliyoruz ama Moskova buradan şey atmış. Gelmez buraya da. Üst tarafta çok büyük bir minyon grubu var görüyorum ama.
Gözün nerelerde senin?
Bu sefer T F'yi satmış olacağım. Valla gitsin tutsunlar arkadaşlar koridorunu. Bak. Bak. Gördün mü? Biz burada iş görüyoruz yani. Hah, Brody gitti oraya. Tamam, ben bir kendimi toparlayayım. Ormancıya fokus olmam gerçekten güzel oldu bak. Gerçekten güzel oldu. Ormanlar eksik olunca yine de hızlı bir şekilde bitiremiyorlar. Oy güzeldi güzeldi güzeldi. Hasar bayağı bir iyiydi. Avcı darbesini çıktık. Vallahi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben umutsuzluk çıkacaktım ama takım yavaştan düşmeye başladığı için bir tane ölümsüzlük çıkmam şartlaştı. Mecbur çıkacağız ölümsüzlüğü. Şunu kesersem güzel olur. Şöyle yapalım. Güzel. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde hocam. Midi açamayız. Bu enerjiyle bu şeyle geri çıkamam. Moskova ultiyle gelebilir. Çünkü bayağı bir zırh ayakkabısı çıkmış. Anti'nin yarısını çıkmış.
Fazla ileri gittim.
Duvar rüzgarı çıkmış. Onu, o çocuğu kesmek çok güç artık arkadaşlar. Kasıldığı için de tarayışınla beni kesebilir.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Evet, kimse görüş vermiyor şu an. Herkes dikkatli bir alana geçti. on sekize on dört zaten. Aslında ormanı düşürdüğümüze bakmayın. Biz yine de başa baş gidiyoruz şu anda.
Yakın dövüş için endişe etmesen iyi olur.
Bizde de var bir beş çünkü. Gelecek bu. Bu gelir belli. Yani burada tek başıma hissediyorum kendim bayağı.
Nerelerde senin?
Baksana. O çocuk benim Blue'uma oynayacak.
Ben buradayım.
Çok doğal hakkı zaten. Yetişemeyeceğim muhtemelen. Taramış atmıştır da. Ah be, yine de hızlı geldik ama. Evet, bana oynaman çok mantıklı kardeşim. Bunu yapman gerekiyor tabii ki de. Gidiyor. Bizimkiler gidiyor. Lord'un orada gidiyorlar. Hemen Lord'a dalarlar.
Ben buradayım.
Mecburen. Mecbur çıkacağım arkadaşlar. Mecbur. Yoksa şu çocuktan kendimi koruyamam. Çok vuruyor ya. Vallahi çok vuruyor.
Beni görmedin. Sadece uçan bir
Bak bak bak. Hasara bakar mısın? Normal mi? Ya hani hile gibi bir şey demiyorum ama çok fazla hasarı var.
fazla ileri gittim.
Şurayı tutmaya da çalışıyorum ama çocuk her türlü bizi kesti bile. Kesti kesti kesti. Atlarsa keser. Kesti.
Vücudum
Bu çocukla ben niye tek başıma uğraşıyorum burada ya? Vallahi soruyorum. Blue buff'ım yoktu arkadaşlar. Adam Blue'mu çaldı. Bir şey yapamam. Çıkmama da enerji yok. Dalmama da enerji yok. Kesemezsiniz onu siz.
Bakalım, bakalım, bakalım. Kazanmaya çalışacağım. Şimdi kazanma yollarının hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Split'tir, tek tek avlamadır. Hadi lan kes. Kesin lan onu. Abi yapmayın lan. Kesin lan. Aa, şükür yani. Bir zahmet yani. Selena, bizim Selena bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum mu? Çözemedim yani oyun ama şeyde de Blue Buff'ların orada da güzel kesti adamı. Ama şimdi de bilmiyorum, bir sapıttı.
Kuleniz saldırı altında.
Yine de kötülemeyeyim ya. Belki o an öyle olmuştur.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Geliyor Gusion, Gusion. Hayırdır ya sen, vallahi billahi sen akıllanmıyorsun kardeşim. Ben seni kesmekten yoruluyorum kardeşim. Takımın seni toparlamak için elinden geleni yapıyor. Bence takımına ayak uydur. Takım şu an sana ne laf etse haklı yani.
Sanırım fazla ileri.
Evet kardeşlerim, unutmayalım. En sevdiğiniz kostümü yoruma yazın. O kostümle daha fazla video çekeceğim. Ve anket olmuş olacak. Merakımız gidecek. Hangi kostüm daha çok seviliyormuş? Ben tek tek sayıp videoda söyleyeceğim yarın. Arkadaşlar Aspirant'a yedi yorum geldi. Ee, tarla kuşuna on iki yorum geldi. Bunun gibi. Oho ho ho ho. Bir şey konuşacağız ya. Bir durun ya. Odaklanamadık kardeşim. Çene çalacağız diye. Çene çalarken ben bunu çok yaşıyorum. Konuşarak oynamak zor. Yenildik mi? Hayırlı olsun. Yok lan, yenilmeyiz mi? Yo, yeniliriz.
Üst kuleniz saldırı altında.
Öf. Kötü öldük ya. Ben takımın öldüğünü falan fark etmedim. Kostüm anketini söyleyeceğim diye. Tuttun mu? Tuttun herhalde. Güzel atlayış. O bu maç kazanak lan. Vallahi bak ya. Oyun başı çok güzel toparladım ben. Tutarız ya. Tutarız. Lord'u tutarız arkadaşlar da. Ölmezse bizimkiler tabi. Bizimkiler ölmüş. Vallahi fark etmedim konudan bahsedeyim diye.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Blue buff yalan oldu arkadaşlar. Lord'a gitmek istiyorum ama buradan Moskov gizlice bitirecek diye de ürkmüyor değilim hani. Şimdi bekler bekler gelir bitirir oyunu.
Adım at, ve süzül.
Tamam, Moskov orada. Ben şunu alsam Lord'a dalıyor musunuz? Tamam, Lord'un canı full, yetişeyim. Yetişeyim. Yetişeyim hocam. Hadi öl Blue.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Dur bakalım. Ya midde minyon gidiyor işte arkadaşlar ama böyle olmaz ki ya. Dalmam gerekiyor. Dalmam gerekiyor. Yoksa yenileceğiz abicim. Dur. Dur. Kes burayı. Kes burayı. Güzel. Gel sen de. Gel sen de.
Gözümle
Al şunu koçum. Güzel.
buradayım.
Güzel. Onu kesemem arkadaşlar. Deneyemem bile. Güzel. Argus da düştü. Maçı bitirebilir miyiz? Bitiremeyiz. Lord'a dalacağız. Abi bu maç niye böyle tehlikelendi ya?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Adamlar da orman bırakmadım. Bir zahmet de bir şeyler yapın yani. Şu minyonlarını tutmuyorlar ya. Yemin ediyorum ben ondan düştüm arkadaşlar bak. Vallahi ondan düştüm. Yoksa ben karşıya ızdırap olmuştum.
Senin yanında savaşacağım abi.
Allah Allah. Biraderim kulelerinizi tutmadınız. Ben kulelerinize gitmek zorunda kaldım deniyor. Tamam. Pençem yoktu ama pençe gibi kullanırız. Ayıp ya. Moskova ne anlatıyorsun biraderim?
İhtişamını
Kes lan şunu. Ha. Koridor tutmaktan bıktım. O zaman orman alın birader. Orman alın, bu kadar gank gitmek, bu kadar T F yapmak istiyorsanız ormanınızı oynayın. Ben zorla orman almıyorum ki. Atmayacağım kalp. dört altsın gerçi.
Bazı kuşlar asla kafese
Gerçi dört altsın. Güzel, güzel, güzel ama ha, güzel, tamam. Güzel hocam. Bu Lord'la bitirdik, bitirdik, bitiremedik. Ben bilmiyorum artık devamını. Güzel, güzel. Tamam, bitirdik, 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 bitirdik. Bitirdik vallahi bitirdik arkadaşlar. Şükür lan, yordu bu maç ya. Kafamı yordu. Ama güzel maçtı arkadaşlar. Böyle olduğu da iyi oldu. Dün kolay maçtı. Bugün böyle maç. Beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de kostüm yorumlamayı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi acelem vardı. Hemen kapattım videoyu ama geri başlattım. Hasar tablosunu açacağım sizlere, hemen videoyu kapatacağım. Durdurup bakabilir kardeşlerimiz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.